Önlemlerin alındığı bir diğer noktada okullardı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da yüz yüze eğitime neden ara verildiğini anlattı. Hemen söyleyelim özetini. Toplumdaki genel artışın okulları riske sokma ihtimali doğurduğunu söyledi. Yani okulların risk taşımadığını, tam tersine toplumdaki artışın okulları riske soktuğunu söyledi Bakan Selçuk ve sınav takvimine ilişkin de bazı önemli açıklamaları vardı. Daha önce yapılan sınavların geçerli olacağını söyledi.
Toplumdaki genel artış okullarımızı da riske sokma ihtimalini doğuruyor. Biz öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin sağlığını riske atacak hiçbir noktada durmayız.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yüz yüze eğitime neden ara verildiğini bu sözlerle anlattı.
Şimdi bilim kurulundan e, durumda, salgın durumunda büyük bir artış var ve bir hani risk artıyor. Dolayısıyla okulların şu anda kapanmasını tavsiye ediyoruz biçiminde bir karar çıktıktan sonra, yani bilimsel olarak böyle bir e, karar ortaya çıktıktan sonra tavsiye kararı, bizim hayır kapatmıyoruz dememizin bir anlamı yok. Evet. O yüzden de böyle bir süreç gelişti.
Bakan Selçuk katıldığı T R T Haber'de merak edilen soruları yanıtladı. Onlardan biri şu ana kadar yapılan sınavların geçerli olup olmayacağıydı.
Çocuklarımızın e, diyelim ki haftada bir gün sınava gitmeleri de doğru değil. Bu da istişare edilen konular arasındaydı. O yüzden de sınavları erteledik. Şimdiye kadar sınavların bir kısmı yapıldı.
Hı hı.
Ve tabii ki onlar geçerli sayılacak ve onlar e-okula bir kısmı girildi, bir kısmı da giriliyor.
Onlar geçerli sayılacak değil mi? Çünkü o konuda da bir kafa karışıklığı var.
dört Ocak sonrası sınavlarda da e, bu sınavlarla bağlantılı olarak eksik kalan ne varsa onların tamamlanmasını bekliyoruz.
Bakan Selçuk sınav içeriklerine ilişkinde çalışma yapıldığını söyledi.
Sınavla ilgili içerikler konusunda e, yüklerini azaltmak noktasında da bir çalışma var ve bunu geçtiğimiz günlerde önümüzdeki hafta bununla ilgili bir açıklama yapılacak.
Yani soru alanları mı daraltılacak mı?
Evet, yani bununla ilgili daraltılacak mı, ne kadar daraltılacak, nasıl bir çerçeve çizilecek, çocuklarımızın lehine bir karar olacağını söyleyebilirim. Hı hı.
Okulların yeniden açılması kararı için salgının seyrini işaret etti.
Yine günlük olarak izliyoruz hı hı. ve e, alınan tedbirler var. Bu tedbirler sonucunda nasıl bir dönüşüm, değişim olacak, buna bakılacak. Ana değerlendirme dört Ocak'tan önceki, iki, iki hafta önceki dönemde tekrar e, yapılacak ve tabloya bakacağız.